One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de güne devam ediyoruz. Bugün çarşamba, saat sekiz yirmi üç. Piyasalar sakin ama altyapı tarafında önemli bir gelişme var. Özellikle Ethereum kullananların ilgisini çekecek bir haber. Cointelegraph'a göre Ethereum ağında blob limit yükseltildi ve bu sınır yirmi bire çıkarıldı. Basitçe anlatayım. Blob dediğimiz yapı Layer iki ağların veriyi ana zincire daha verimli taşımasını sağlıyor. Limitin artması demek aynı anda daha fazla verinin işlenebilmesi anlamına geliyor. Bu da özellikle rollup kullanan ağlar için maliyetlerin düşmesi, işlemlerin daha akıcı hale gelmesi demek. Kullanıcı tarafında bu ne anlama geliyor? Daha ucuz transferler, daha az sıkışıklık ve yoğun saatlerde bile daha stabil bir deneyim. Ethereum'un ölçeklenme hikayesi küçük adımlarla ilerliyor. Ama bu adımlar biriktiğinde fark net hissediliyor. Layer iki çözümlerinin rekabeti de burada hız kazanıyor. Saat sekiz yirmi üç itibarıyla tabloya baktığımızda bu tarz teknik güncellemelerin kısa vadede fiyatlardan çok ekosistemin sağlığını oynadığını görüyoruz. Uzun vadede ise geliştirici ve kullanıcıyı zincirde tutan asıl unsur tam da bu iyileştirmeler oluyor. Sence Ethereum bu tür altyapı hamleleriyle ana zincir ücretlerini gerçekten arka planda hissettirmeden ilerleyebilir mi? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin dans ve elektronik evreninde müzikle devam ediyoruz. Ayrılma.
One name, one place, blocktube dot T V.
From the underground.